Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 2 Ağustos 2024 Cuma, görüldüğü üzere saatler 19'a gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Bugün itibariyle haftada tamamlanmış oldu Borsa İstanbul'da. Maalesef BIST 100 endeksi çok kötü bir günü geride bıraktı. BIST 100'ün bugün %3 seviyesine düştüğünü ve 10.473 puandan hafta kapanışı yaptığını görmekteyiz. Videomuzun konusu ise SASA Polyester hissesi SASA. SASA BIST 100 endeksine rağmen iyi durdu diyebiliriz. Evet, günü kırmızı kapattı ama BIST 100 %3 düşerken pek çok tahta tarumar oldu. %4-5 düşenler, devre kesenler, taban olanlar, onlarca tahtanın tarumar olduğunu tek kelimeyle söyleyebiliriz. Ancak SASA Polyester'de durum nispeten daha iyiydi diyebiliriz. Saat 17.30'a doğru 46 liranın altına sarksa da bu noktadan gelen alımlarla 46.64 ile günü kapatmayı başarmış oldu. Şirketten bugün itibariyle gelen yeni bir kap bildirimi yok. Dün SPK bülteni açıklandı. Bedelsiz sermaye artırımı onayı gelen pek çok şirket oldu. Ancak Sasa'nın bedelsizi henüz onaylanmadı. Bunu da belirtelim. Gün içi istatistiki verilerinden bahsedelim. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviye 45 lira 74 kuruş oldu Sasa'nın. O da şuralarda görmüş olduğu rakamdı. Saat 17.15, 17.20 dolaylarında görmüş olduğu rakamdı. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye 47 lira 60 kuruş olarak gerçekleşti. Bugün Borsa İstanbul'daki en hacimli 3. kağıttı SASA. İlk sırada Ereğli yer alıyordu. Ardından Türk Hava Yolları ve 3. basamakta da SASA Polyester hissesi SASA yer aldı hacim bazında. Ağırlıklı fiyat ortalaması bugün 46 lira 74 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının 10 kuruş kadar altında gün kapanışı yaptı. Çok hacimli olduğunu söylemiştik. 95 milyon 871 bin lot hacim yaptı SASA Polyester payları bugün. Bu hacminin TL karşılığı da 4 milyar 481 milyon 109 bin lira olarak gerçekleşti. Yaklaşık 4,5 milyar TL'lik hacim rakamı diyebiliriz. Bu rakamda tüm borsada SASA Polyester paylarına üçüncülüğü getirdi hacim bazında. Gelelim AKD'sine ve para giriş çıkış tablosuna. Pek çok hisse bugün para çıkış tarafında yer alırken BOFA özellikle piyasayı sata sata bitiremedi. Takip etmişsinizdir. Özellikle de saat 17.30'a kadar satıştaydı. Buradan kısmi bir alıma geçti ve eksi %3,5'tan eksi %3 seviyesinde kapattırdı BIST 100'ü. Ancak piyasayı genel olarak satan Bank of America SASA tahtasında alımdaydı. Şöyle kısaca hemen AKD'sine göz atalım. Bank of America'yı görüyoruz. Alımda ilk sırada SASA paylarında bugün 2 Ağustos Cuma günü itibariyle 2 milyon 100 bin lottan fazla aldı. Yatırım finansman 790 bin lot aldı. Yapı Kredi 750 bin lota yakın.
Garanti BBVA 432 bin lot, İş Yatırım 372 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 1 milyon 120 bin lottan fazla alım yaptılar. Satıcı tarafta Bus Yatırımı görüyoruz. İlk sırada 833 bin lot satmış. Tacirler 620 bin lot, Ziraat 520 bin lot, Deniz Yatırım 500 bin lot, Halk Yatırım 376 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 2 milyon 721 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere satıcı tarafı bir hayli dağınık, alıcı tarafı ise BOFA öncülüğünde yatırım finansman ve yapı kredi yatırımda arkasından geliyor. Daha değerli toplu görünüyor. Aslında bu AKD normalde hissenin pozitif kapattığı günlere işaret eder. Ama maalesef bugün BIST 100 o kadar kötüydü ki Sasa'yı da baskılamış oldu. Şöyle gösterelim bir diğer görselle. Bugün BOFA'nın piyasayı ne seviyede sattığını görmüş olalım. 1 milyar 700 milyon lira seviyesinde satıcıda olduğunu görüyoruz. Gün bazında Bank of America'nın ve pek çok tahtada satıcıda iken Sasa tahtasında alımda olduğunu görüyoruz. Yine para giriş çıkış tablosuna da birlikte göz atalım. İlk sırada Koza Altın'ı görüyoruz. Kozal 102 milyon liralık para girişiyle ilk sırada. Ereğli onu takip ediyor 93,5 milyon lirayla. Anadolu Efes 92,5 milyon lirayla takip ediyor. Petkim 77 milyon lira ve Sasa Polyester tahtasına da 75 milyon TL'lik para girişi olduğunu görüyoruz. Para giriş çıkış tablosunda Sasa'nın bugün gün bazında 5. basamakta olduğunu görmekteyiz. Hacim bazında ise tüm borsada 3. sıradaydı. Açıkçası evet, kırmızı kapatmasına rağmen pek çok tahtaya nazaran yine sağlam durduğunu söyleyebiliriz bugün özelinde Sasa paylarının. Bundan da bahsettikten sonra AKD'sine bir kez daha göz atalım. Yeni bir kapına yeniden göz atalım. Yeni bir kapı var mı? Yeni bir kap bildirimi yok görüldüğü üzere. Şimdi BIST 100 bilindiği üzere bu haftayı iyi geçirmedi. Ancak buna rağmen Sasa'nın daha değerli toplu, daha dirençli durduğunu görüyoruz. Son 5 işlem gününde BIST 100'ün %3'ü aşkın değer kaybettiğini görmekteyiz. 11.000 puanın üzerinden buralara geldi. Oradan alırsak değer kaybı %5'i 6'yı aşmış durumda. Son 5 işlem gününde %4'e yakın olsa da. Sasa ama son 5 işlem gününde %2,60 seviyesinde artı yapmayı başardı. Yani son 5 işlem gününde BIST 100 endeksinden pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Son bir aylık zaman diliminde de 42 lira seviyesinden 47 lira düzeyine geldiğini söyleyebiliriz. BIST 100'ün artık buradan toparlanması gerekiyor ama buna da bir şerh düşelim elbette. Nedir o şerh?
Şimdi İsrail-Filistin savaşı bilindiği üzere maalesef devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. İsrail pek çok farklı ülkeyi bombalıyor. Bunun yanı sıra farklı suikast girişimleri de gerçekleştiriyor. Son olarak İsmail Haniye'nin öldürülmesi olayı bilindiği üzere uluslararası çapta riski artırmış durumda. Ülkemizde zaten bu coğrafyada olduğu için ekstrem olarak bütün gelişmelerden etkileniyor. Eğer bu tür gelişmeler devam etmezse, bu tip negatif unsurlar devam etmezse artık BIST 100'ün önümüzdeki hafta buradan dönmesi lazım. SASA da BIST 100 düşerken daha dirençli durdu. Eğer BIST 100 yükselirken ona ayak uydurursa, ki uyduracağını düşünüyorum açıkçası, 50 TL seviyesine önümüzdeki hafta bir deneme gerçekleştirmesini bekliyorum. Zira buralarda yeteri kadar oyalandığını düşünüyorum. Oyalanmakta da açıkçası maalesef piyasa koşullarından dolayı bir nebze haklı. Neden? Uzun vadeden bahsetmiyorum elbette. Yoksa geçtiğimiz yıldan bu yana 30 liraya düşmüştü. Oradan sonra peyderpey çıktı ama son dönemi bahsediyorum. Son dönemde biraz önceki saydığımız risk unsurları devam ediyor. O nedenle BIST 111.000 puan üzerinden buraya düştüğü için SASA da biraz burada vakit kaybetti ama haftaya umarım 50 TL direncine bir hareket daha gerçekleştirir. Zira BIST 100 düşerken sağlam durduysa BIST 100 çıkarken de bu hareketi yapmasını beklerim şahsen. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin alsa tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları ve gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.